Merhaba sevgili Haber İstanbul izleyicileri. Ben Meltem Akcan. Pozitif Bakış programımıza tekrar hoş geldiniz. Biraz size kendimden bahsetmek isterim yeni katılan izleyenler için. Daha önceki programlarımızda bahsettiğimiz gibi ben normalde İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisi mezunuyum ve bu sayede 17 sene kadar dünyaya gezme fırsatı edindim. Ve bu süreçte edindiğim teknik, bütünsel, bütüncül bilgileri holistik anlamda tamamını aktarmaya, aktarabildiğim kadar paylaşmaya adadım kendimi. Ve bu sebeple Pozitif Bakış adı altında bu programı oluşturduk. Bugün sizlere nefes terapisi yapıyor olacağız hep birlikte. Nefes, doğru nefes nedir öncelikle? Biraz ondan bahsedelim isterseniz. Doğru nefes küçükken aldığımız nefestir. Küçükken çocuklara bakın nasıl nefes alır verirler. Burnundan nefes alırlar, karnı şişer ve burnundan nefes verirler, karnı iner. Ve daha uzun sürede nefes verirler, dikkat ederseniz. Kısa kısa değildir nefesleri. Tıpkı küçükken aldığımız gibi bu nefese dönmemiz mümkün. Nasıl mı? Zihnimizi yavaşlatarak, yani düşüncelerimizi değiştirerek. Çünkü stres dediğimiz şey zihnin hızlı çalışması. Bunun için de zihnimizi yavaşlatabilmenin yolları var. Doğru nefes yöntemlerinin en önemlisi Ujjayi nefes dediğimiz Sanskritçesi, Türkçesi okyanus nefesi dediğimiz nefes tekniği. Ve bu nefeste tam az önce söylediğim gibi burnumuzdan nefes alıyoruz, diyafram şişiyor, ciğer sabit ve burnumuzdan nefes veriyoruz, diyafram iniyor, yine ciğer sabit. Fakat iki katı sürede nefes veriyoruz ve saniyeleri içimizden mutlaka sayıyoruz. Öncelikle ben size bu nefesi tekrar göstereyim. Daha önceki programda da göstermiştim. Ama ve lakin bugün nefes terapisi yapacağımız için tekrar göstermek istiyorum. Bir elim karnımda, bir elim ciğerimde. Dik oturuyorum öncelikle. Hiçbir şekilde omurgam içeriye doğru değil. Hop aldım, kapattım. Omuzlarımı bir kereye geri aldım, kapattım. Ve tam karşıya bakıyorum. Şimdi ciğerim sabit. Hiçbir şekilde ciğerime nefes almıyorum. Sadece diyafram şişecek nefes aldığımda burnumdan. İlk etapta 4 saniyede nefes alıyorum.
Ve 8 saniyede nefes vereceğim. Gözlerimi kapattığımda daha iyi derinleşebilirim. O yüzden gözlerimizi kapatmayı tercih ediyoruz ki daha iyi beden, zihin, ruh birbiriyle bağlantı kursun. Bu şekilde yaptığımız nefes doğru nefes tekniği. Bir süre sonra alıştıktan sonra ellerimi Çin mudraya alıp dizlerimin üzerine koyarak bu şekilde nefese devam edebilirim. Saniyeleri hep içimden sayıyorum ve 2 katı sürede nefes veriyorum. Bunun için isterseniz ilgili sosyal medya kanalınızdan bir müzik açabilirsiniz. Örneğin bu 528 Hz Healing dediğimiz DNA temizleyen bir müzik frekansı olabilir. Bu frekans hem sevgi frekansı olup hem de DNA temizleyici kanallardan frekanslar yaydığı için çok kıymetli. Bu frekansta da çalışıyor olabilirsiniz. Ben size tabii ki müziksiz göstereceğim ama yapacağımız nefes terapisinin sonunda bu önümde görmüş olduğunuz çanaklarla ve zillerle size yine kısa bir ses terapisiyle de eşlik ediyor olacağım. Şimdi ilk etapta benle birlikte lütfen aynı şekilde yapmaya gayret edin ve olabildiğince gözlerinizi kapatmaya çalışın. Sadece görebileceğiniz kadar kısa süreliğine bakın ve tekrar gözlerinizi kapatıp nefese geri dönün. Bu süreçte ben sizi yönlendiriyor olacağım. Şimdi ilk etapta başlıyoruz. Gözlerimizi kapattık, derin nefes aldık. Bir elimiz karnımızda, diğer elimiz göğsümüzde, az önceki gibi nefes alıyoruz. Karnımız şişiyor. Nefes veriyoruz, karnımız iniyor. Daha uzun sürede, 2 katı sürede veriyoruz. Ve bu nefese devam ediyoruz aynı şekilde. 7 nefes devam edeceğiz.
7 kere bu nefesi tekrarladıktan sonra şimdi ise burnumdan nefes alıyorum, ciğerime çekiyorum. Bu sefer diyafram sabit. Nefes alacağım. Ve şimdi kesik kesik veriyorum bitene kadar. Tekrar. Aynı şekilde 7 kere tekrarladıktan sonra bu nefesi de bu kez aynı nefesi verirken burnumdan değil ağzımdan vereceğim bitene kadar. Nefes alıyorum burnumdan, yine kesik kesik çekiyorum önce. Ciğerime çektim ve kesik kesik ağzımdan veriyorum. Bitene kadar verdim. 7 kez devam edelim.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ve son kez. Ha, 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 ha. Ve şimdi burnumdan nefes alacağım yine. Diyafram şişecek. Ve ağzımdan nefes vereceğim. A sesini vereceğim. Nefes alıyorum, diyafram şişiyor. A. Ayaklarında yayılan tüm titreşimleri hisset. Ve şimdi U sesi söyleyeceğiz hep birlikte. Siz de ekranlarınızın başında lütfen eşlik edin. Derin nefes al. U.